Lan ben bu kulaklığı nereye koydum ki? Yeminle hatırlamıyorum. Dur bir dakika. Eldiven falan yapacağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yap. Heh. <clears throat> Şunlardan. Arkadaşlar 2 dakika bekleyelim lütfen. Zaten hiçbir kimse yok. Niye beklesinler? Hı? Bu arada çok zaman arkadaşlar mont oluyor. Ben mont giyiyorum. Mont istemiyorum. Bir dakika. <coughs> Her neyse. Roblox canlar bana neyse. Bazılarını izlemiyorum da. Hep kendim canlı açarken diyorum ki neden bir gelmiyor. Sonra diyorum ki başkalarının canlısını neden izlemiyorum? Onlar da insan istiyor ki. Kim eder sen katılsın katılsın. Hoş geldin. Hıgı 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 hıgı. Ay karakter ne güzelmiş. O kaçsın mı? Karakterini tatlı şaka mı? Şaka. Aa, bir kişi gelmiş.